Ailesi, sevenleri, sevdikleri olmak üzere emniyet teşkilatımızın her kademesindeki kardeşlerimize sabrı cemiller ihsan eylesin, hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin, milletimizin başı sağ olsun. Şu anda helallı kalıp akabinde de inşallah duamızla beraber buradaki programımıza devam etmiş olacağız. Şu anda musallada bulunan merhum kardeşimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allahu Teala yapmış olduğunuz helallığınızı makbul eylesin. Merhum kardeşimizin iyi bir insan olduğuna, mümin muahit olduğuna şahitlik eder misiniz? سوف والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم Bir bereket Kur'an-ı Azim ve bi hürmet Habibike ve Resulü'l-Kerim. Burunda çiçekleri burunlarında kutsal değerler ona can veren, kan veren tüm şehitlerimizin, gazi olup ahirete iltihal eden gazilerimizin, görev yaparken rahmeti Rahman'a kavuşan tüm polis memuru kardeşlerimizin, emekli olduktan sonra rahmeti Rahman'a kavuşan tüm kardeşlerimizin yakınlarının ruhlarına da yiyip ediyoruz amellerini makbul eyle. Makamlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Merhum kardeşimizin gerideki ailesine, sevdiklerine, sevenlerine, emniyet teşkilatımızda görev yapan tüm kardeşlerimize de sabrı cemileri ihsan eyle ya Rabbi. Aile olması için, gelmişlerinizin, geçmişlerinizin ervahı için, tüm şehitlerimizin ve gazi olup ahirete ithal eden gazilerimizin ervahı için hastaten musallata bulunan merhum kardeşimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Sayın Valim, kıymetli hazurun, polis memuru Sinan Şen uğurlanacaktır. Arz ederim. Kur'an Bankası, Kur'an. Hazır ol. Yerlerinize. Baş baş.